Merhaba teknoloji tutkunları. Bugün yine bir kutu açılımı videosuyla karşınızdayım. Ancak bugünkü videomuz daha basit bir teknolojiyle alakalı. Bugün sizlerle epeydir kullanılmayan ya da artık çok fazla kullanılmayan diyelim tuşlu telefonlarla ilgili bir kutu açılımı yapacağım. Genellikle tuşlu telefonları günümüzde uzun batarya seviyesinden dolayı radyo dinlemek için, hani tabiri caizse döver ölmez telefon dediğimiz cihazlardan biri. Öyle olduğu için ve üstelik fiyatı da çok çok ucuz olduğu için bu tarz ürünlere yönelebiliyoruz. Ama maalesef bu tarz ürünlerde çok fazla taklit ürün söz konusu. Samsung, Nokia markaların telefonlarıyla karşılaşabiliyoruz ama hangisi gerçekten orijinal, hangisi değil, bunları bir türlü kestiremiyoruz da. Bugün elimde Samsung'un S M E bin elli model bir cihazı var. Bu cihazda bir nokta elli iki T F T bir ekranı sahipmiş. Bunun dışında oyun da varmış içerisinde. otuz güne kadar bekleme süresinden ve yedi yüz yirmi saate kadar konuşma süresinden bahsediyor. F M radyosu varmış ve bir de ekran ışığı sayesinde el feneri olarak kullanıma imkan tanıyormuş. Dilerseniz öncelikle bu ürünün kutu içeriğinde neler var şöyle hızlıca bir göz atalım. Ürünü internetten sipariş verdim. Yaklaşık yüz lira gibi, pardon düzeltiyorum, yüz beş lira gibi kargosu ile birlikte hepsi içerisinde yüz beş lira gibi bir ücrete bana mal oldu. Tuşlu telefon aslında artık çok kullanılan bir cihaz değil ama malum genellikle yaşlılarımız tercih ediyor ya da hani çok fazla ağır işte çalışan, e, işçilerimiz tercih ediyor. Kutusu içerinden bir tane batarya çıkıyor. Bir adet şarj kablosu bizleri karşılıyor. Kullanım kılavuzu ve satın aldığımız yerin teknik servisiyle alakalı marka yer alıyor. Öncelikle bir bataryayı açalım bakalım batarya kaç miliamper olarak görünüyor. Onlara da bir bakalım. Bataryası orijinal mi değil mi bilmiyorum. Bataryadan bahsetmek gerekirse batarya sekiz yüz miliamperlik bir bataryaya sahip. Şöyle bir bakınca orijinal bir bataryaymış gibi görünüyor ama bana pek de orijinal gibi gelmedi. Bunun dışında kutu içeriğinden şu şekilde bir cihaz çıktı. Hani bu cihazda şöyle bir baktığımda orijinal mi? Pek de orijinal değil gibi.
Ürünü yakından incelediğimizde rehbere girmek için bir sim takılması gerektiğini görüyoruz. Bunun dışında menüye girdiğimde rehber, kişi listesi, kişi ekle, favoriler, bunlar tamamen standart. Takvimimiz var. Takvimde not alabiliyor muyuz diye düşünüyorum. Evet, takvimde not alabiliyoruz. Seçenekler, kaydet diyelim. Evet, takvimde not alabiliyoruz. Bunun dışında burada yine not oluşturabileceğimiz bir kısım var. Bunlar aslında basit görünen ama işimize yarayacak uygulamalar. Çünkü her zaman malum kağıt kalem taşımıyoruz yanımızda. Ya maalesef taşımıyoruz. Aslında bir zamanlar çok taşıyorduk ama bu akıllı teknolojilerle taşımamaya başladık. Bunun dışında alarmı var. Birçok alarmı bir arada kurabiliyoruz. Bu da güzel bir özellik. Şuradaki uygulamalara bakarsak fener ışığı diyor. Seç diyelim. Işık açık diyelim. Yani şu an tabii karanlıkta bayağı bir en azından önümüzü görebilecek kadar bir ışığımız var diyebiliriz. Kronometresi, zamanlayıcısı var. Dönüştürücü ne dönüştürücüymüş? Uzun, ağırlık, hacim, alan, sıcaklık. Yine burada bir basit bir hesap makinesinin olması da güzel. Bunun dışında oyun. Bir tane oyun var. Start Adventure Level bir. Bakalım neymiş? Şunu da şöyle sağa sola gidiyoruz. Hmm. Anladığım kadarıyla aynı renk topları bir arada vurmaya çalışacağız bu oyunda. Mesela şöyle yaptık mı? Evet. Onun arasına soktuk. Bir yeşil bekleyeceğiz. Evet. Bir yeşil daha. Evet. Yani bu şekilde değişik bir oyun. Tabi buradan bunları mümkün olduğunca herhalde vurmamı, vurmaya mı çalışacağız? Yok, hiçbir şekilde vurmuyor. Sanırım bunların hepsini aynı renk skalasıyla birleştirmeye çalışacağız. Ne yaptı orada onu anlayamadım. Ha, tam ikisinin arasına denk getirip hedefi vurarak onları yok etmeye çalışıyormuşuz. Böyle bir oyun. İlla ki her oyunun bir mantığı vardır. Tabi vurabilmek için aynı renklerin olmasına özen göstermek gerekiyor. Yani işte hiç yoktan iyidir. Evet, var mı? Bir tane oyunu var. Fakat radyo dikkatimi çekmedi dostlar. Hani bu üründe güya radyosu da vardı.
Yok. Bellek ne kadarlık bellek varmış? Bellek durumuna bakalım. Sim, sim zaten takılı değil. Telefonda ne kadar hafıza varmış? Telefonda bin tane kişi kaydedebiliyormuşuz. Mesajları beş yüz tane kaydedebiliyormuşuz. Takvim yüz tane not kaydedebiliyormuşuz. Biz az önce deneme amaçlı bir tanesini zaten kaydetmiştik. Orijinal bir ürün olmadığı için sanıyorum içerisinde F M radyo kutusunda belirtmesine rağmen F M radyosu yok. Ama yine de iş görecek bir ürün mü? Evet, iş görebilecek bir ürün. Netice itibariyle bu tarz ürünler genellikle e, hani ağır sanayi işlerinde kullanılan ya da işte inşaatta kullanılan, çalışan emektarlarımız çok kullanıyor. Çünkü malum hani ağır iş yaptıkları için hani e, bir şekilde bozulmayacak, uzun batarya ömrü olan cihazlar arıyorlar. Hani onların işini görebilecek bir cihaz olduğunu düşünüyorum. Yine ürünü şöyle bir yakından da inceleyelim. Evet, çok basit bir plastiği var. Hani alo denilebilecek bir ürün ama çok da fazla bir şey beklenilecek bir ürün de değil. Şurada I M E I numarası var. Onu kapattım ama şöyle biraz daha yakınlaştırayım. Bakın e, orijinal olmadığı şuradaki şu Samsung ibaresinden belli zaten. Yani yan sanayi ürünü birebir çakma yapmışlar. Güzel, fena bir ürün değil ama yine de hani iş görür mü? İş görür. En azından söylediklerine göre iki yıl garantisi var. Tabii her ne kadar iki yıl doğrudur bilmiyorum. Küçük bir dezavantajı da var üründe. Herhangi bir kulaklık takılmıyor. Kulaklık da aynen bu girişte olması gerekiyor. Yani şu şarj adaptörünün girişinde olması gerekiyor. Şarj adaptörü de zaten son derece kalitesiz. Yani bu tarz ürünlerden çok fazla bir şey beklem- beklenilmiyor zaten ama beklentiyi yine de karşılıyor. En azından internette yüz beş liraya, yüz on liraya ya da yüz elli liraya bir telefon olduğunda içerisinden neler çıkacağını ya da çıkmayacağını görmenize olanak tanıyor değerli dostlar. Yani özetle alo demek için kullanılabilecek bir cihaz. İkinci bir telefon arayan dostlar varsa, hani evinizde Android ya da akıllı cihazları daha doğrusu kullanamayan büyükleriniz varsa, hani en azından işte alo diyebileceğiniz bir cihaz. Açıkçası video için pek de uzun kullanım videosu çekeceğimi zannetmiyorum ama e, yine de hani merak ettim batarya ömrüne kadar gidiyor diye.
Onu açıklamalar kısmında belirtirim. Hakikaten söylediği süre kadar gidiyor mu gitmiyor mu diye. Yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa çekinmeden sorun. Hani bu tarz bir cihaza belki hani almak isteyen, kullanmak isteyenler olabilir. Çünkü genellikle e, hani ağır işlerde çalışan e, dostlara bakıyorum, abilerimize bakıyorum. Hani iyi telefon alıyorum diyor, sonrasında bozuluyor diyor. Hani içim gidiyor diyor. En azından alo demek için kullanıyorum. Hani kırılsa da bir şey olsa da e, sıkıntı çekmeyeyim istiyorum diyor. Bu tarz cihazlarda şebeke problemi yok. Hani o yönden güzel. Evet, bir radyosu yok ama en azından şebeke problemi çekmeyeceğiniz bir cihaz. Batarya ömrü de eğer iyi gidiyorsa iş görebilecek bir cihazdır. Yine açıklamalar kısmında yazarım. Yani sizlerden de sorular gelir diye tahmin ediyorum. O gelen sorular doğrultusunda ben de gerekli açıklamaları sizlere yaparım. Bir videonun daha sonuna geldik dostlar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek herkese sağlıcaklar dilerim. Bana destek olmak adına kanalıma abone olur, videolarımı çevrenizle paylaşırsanız çok memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek sağlıcakla kalın, hoşça kalın.